Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Elif Naz. Bugün okula gitmedim ve bir vlog çekmek istedim o yüzden. Evdeyken.
Şu an böyle çok duygusallaştım çünkü sanki Cookie ile hiç ilgilenemiyormuşum gibi hissediyorum ve çok üzüldüm, bilmiyorum. Böyle özellikle ilk geldiği zaman bebekliğinde falan o dönemini kaçırmışım. Sanki hiç ilgilenememişim gibi hissediyorum şu an. <laughs> Şimdi oyun oynuyor da. Yok hemen aşkım, o telefon o yenmez. Ben de sana sarılırım böyle. O kadar çabuk büyüdü ki resmen. Hala anlayamıyorum. Bebekliğini çok özledim. Yani keşke o zamanlar daha çok fotoğraf, video çekseydim. Daha çok ilgilenseydim. Daha çok birlikte vakit geçirseydim diyorum. O yüzden çok üzüldüm şu anda. Neden böyle oldu? Neden bu kadar duygusallaştım? Gerçekten hiçbir fikrim yok. Ay. Bir tane ip bulmuş. Onunla oynuyor şu an. Ama böyle bir tık daha iyiyim sanırım şu an. Şuna bakın ya. Şunun bakışlarına, şunun bebekliğine bakın. Allah'ım delireceğim. Cookie, aşkım, bebeğim.
Bakıyor oradan. Bakıyor buradan bana benim bebeğim. Bugün gerçekten aşırı duygusalım sanırım.
Getir oğlum. Hani nerede senin oyuncağın? Nerede oyuncağın?
Biri uyudu. Bir bebek var burada. Ay, sesime uyandı. Bir bebek. Bebek. Cookie. Oyuncağına sarılıyor. Ve biz birlikte çizgi film izliyoruz. Biri çizgi film izlemekten sıkılmış gibi duruyor. <laughs>
Telefonumu Cookie'ye yaklaştırdım ve telefonumun her yerini yaladım manyak.
Oo, şapşal şey seni, şapşal şey seni. Ah, patiye bakın. Gözlüğüm, gözlüğüm, gözlüğüm. Birileri uyuyordu az önce. Birileri uyuyordu az önce. <laughs>